Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte patates cipsi yapacağız. Patates cipsi kuşkusuz hepimizin çocukluğundan beri çok sevdiğimiz yemeklerden bir tanesi. Zaten sizlerden de çok fazla istek geldi patates cipsi yapmam için. Yapması gerçekten çok kolay, çok az malzeme ihtiyacınız var. Ne kadar kolay olduğuna şaşıracaksınız. Malzemelere göz atalım. 3 tane patatesim var. Biraz karabiber kullanacağım, biraz tuz kullanacağım, biraz sarımsak tozu kullanacağım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar tatlı kırmızı biber kullanacağım. Biraz da zeytinyağı kullanacağım. İşte bu kadar. Siz isterseniz farklı baharatlarla da yapabilirsiniz patates cipsinizi. Kekikli yapabilirsiniz, biberiyeli yapabilirsiniz. Ben bugün hafif acılı, biraz da sarımsaklı yapacağım. Şimdi ilk iş olarak ben patateslerimi güzelce yıkamıştım zaten. Onları soyuyorum. Şöyle bir soyacak yardımıyla ilk önce bütün patateslerimi soyacağım. Ben patateslerimin üçünü de güzelce soydum. Şimdi artık onu incecik halkalar halinde dilimleyeceğim. Ben bu işlemi yapmak için bir mandolin kullanıyorum. Mandolin sebzeleri, meyveleri istediğiniz çeşitte, istediğiniz şekilde dilimlemenize yarar sağlayan bir alet. Eğer evinizde yoksa almanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok pratik, çok işe yarıyor. Ben bunu Esse'den aldım. Fiyatını hatırlamıyorum çünkü annem almıştı. Şimdi mandolinle bunu incecik halkalar halinde dilimleyeceğim. Ama evinizde mandolin yoksa ve almak istemiyorsanız bıçakla da yavaş yavaş dikkatli dikkatli yapabilirsiniz bu işlemi. Mandolin kullanıyorsanız onun şöyle bir başlığı olur ve bu başlıkla tutarak sebzeyi, meyveyi dilimlemenizi tavsiye ederim. Ben geçenlerde bunu yapmadım ve sonuç olarak parmağımı kestim. Yani bu tehlikeli bir alet, kullanırken dikkatli olun. Şimdi incecik halkalar halinde dilimleyeceğim. Dilimledikten sonra da şurada şu kasenin içinde soğuk suyum var. Suyun içine atacağım ki patatesler biraz nişastalarını bıraksınlar. Böylece daha çıtır çıtır olsunlar. Ben patateslerimin hepsini incecik dilimledim. Onları biraz suda beklettim. Yaklaşık bir 3-5 dakika kadar. Sonra süzdüm. Sonra da bir mutfak beziyle birlikte güzelce hepsini kuruladım. Şimdi artık patatesleri fırına atmadan önce yapmamız gereken son işleme geldi sıra. Onun içine yine bir kasem var önümde. Zeytinyağı koyuyorum. Yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı yeterli olur. İçine şimdi baharatlarımı koyuyorum. Karabiber koyuyorum. Siz yine burada videonun başında söylediğim gibi istediğiniz herhangi farklı baharatları kullanabilirsiniz. Tatlı kırmızı biber koyuyorum. Sarımsak tozu koyuyorum. Benim patates cipsimde sarımsak lezzeti hoşuma gidiyor. Ondan şöyle biraz sarımsak tozu koyuyorum. Ve de tabii ki olmazsa olmaz tuz koyuyorum. Ve şimdi patateslerimi bu zeytinyağlı, baharatlandırılmış zeytinyağlarıyla birlikte güzelce elimle harmanlayacağım. Daha sonra da onları fırın tepsime dizmeye başlayacağım.
Patateslerimi baharatlarla, zeytinyağı ile birlikte güzelce harmanladıktan sonra onları birbirlerine değmeyecek şekilde iki tane fırın tepsisine aldım. Artık patateslerimizi pişirme vakti. Patatesleri 200 derece fırında yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. 15 dakika sonra onları fırından alacağım. Ters yüz edip tekrar fırına atacağım. 25 dakika, 30 dakika içinde pişmiş olacaklar. Piştikten sonra nasıl gözükmeleri gerektiğini sizlere göstereceğim. Patates cipslerim 200 derece fırında tam 30-35 dakika kadar piştiler. İlk 15 dakika sonra onları fırından aldım, ters yüz ettim ve tekrar fırına koydum. Şu anda görüntü olarak normal bildiğimiz bakkallardan, marketlerden aldığımız cips gibi gözüküyorlar. Ama çok daha sağlıklılar. Çünkü bir, kendi malzemelerimizi kullandık, bildiğimiz malzemelerle yaptık. İki, patates cipslerini kızartmadan yaptık, fırında yaptık. Ondan dolayı da daha sağlıklı oldular. Şimdi bir tane de tadayım, bakayım tadı nasıl olmuş. Şöyle ufak bir parça koparmıştım. Çıtır çıtır, aynen bir patates cipsi. Sarımsağın tadı biraz hissediliyor. Çok hafif bir acılık var ama çok çok hafif. Bence mükemmel. Umarım siz de bu tarifi evinizde yaparsınız. Yaparsanız fotoğraflarını çekmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Patates cipslerinizi nasıl yaptınız, hangi baharatlarla süslendirdiniz gerçekten merak edeceğim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.